Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Pazar sabahından herkese günaydın. <laughs> Şöyle göstersene Barış'ım tontişimi tam. Kayınvalidemin ördüğü tulumla tam bir tavşan oldu, şapkasını da takınca çok tatlı oluyor. Biz sabah erkenden kalktık. Dün size söylediğim gibi bugün e, Kumru'yu spa'ya götüreceğiz. E, o yüzden kalktık, hazırlandık. Ben şöyle bir makyajımı falan yaptım. E, götüreceğimiz spa merkezinin alt katı da alışveriş merkezi. Hani belki bir orada da turlarız diye düşündük. Kahvaltı yaparız dışarıda dedik. E, şu an öyle bir planlar yaptık ve birazdan evden çıkacağız. Hazırlandık. Dedim ki hemen size açılışımı yapayım. Ondan sonra birlikte çıkalım dedim. Hazır mısın?
Hı hı.
Tamam, o zaman biz çıkalım. <laughs> Emziğini neden attın kızım?
Kamerayı görünce emziği ötüyor.
<laughs> Tatlış tatlış tatlış. yirmi üçüncü kata çıkıyoruz arkadaşlar. İstersen kumruyu bana ver.
Yok yok, senin elini arıyor.
Arkadaşlar biz geldik. Yer süper. Şöyle tam deniz kenarı.
Ha bu ne? Bu şey.
Ha, tulum mu?
Çok güzel.
Tulum mu? Tulummuş bu ya. Açamıyorum. Hayırdır? Elin nerede? Dur elini bir açalım. Büyüsün görürsün ya.
<laughs> Kumrucuğum gülsene aşkım.
Yo çok ciddi.
Hiç umrunda değil.
Gidi gidi gidi. Gidi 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 gidi. Gidi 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 gidi.
Evet.
La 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 la.
Ne yapıyor bunlar diyor.
Hesap sorarsın büyüyünce, tamam mı? Bana ne yaptılar burada diye.
Ay hadi bismillah. Oh.
Uy.
Hı?
Bir çekimler yapalım. İndireceğim o perdeyi, tamam mı? Çok rahat.
Güneş de seviyor aslında.
Evet.
Açıyorum. Ay! Neler yapıyoruz? Ay ay ay. Önce az devirde olsun. Sonra biraz daha fazla şey yapacağız.
Güzel mi baba? Sevdin mi?
Oba! Ne yapıyorsun? Sevdiğin bir şarkısı var mıdır?
Yine.
Açalım mı?
Yok ben ne koysak
Kırmızı balık gibi. Hep.
Kumru. Kumru.
korkuyor mu?
Korktu mu baba? Hiç korkma. Hiç korkma. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Ondan biraz böyle alışsın, sonra biraz daha fazla açayım.
Kuş.
Kuş kuş.
Kumru kuş. Kumru.
Kuşum ördeklere bak. Bak seni gidi kuş.
Üstünü ıslatma bence hayat.
Üşür diye yani sudan çıktı ya.
Burası sıcak zaten. Kurusun daha üşümez.
Ay canım. Kumru seviyor böyle suyu. Kuşum. Kuş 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 kuş. Kuş kuş. Evet. Hı? Ay kuşum ördek. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak bak.
Maşallah sana da benim. Ama bu olmadı.
Ama kaçırdık.
Ama bu olmadı. Tekrar buraya.
Bakalım.
Maşallah.
Kuşum. Kumruş.
Bana da.
Kumruş. Şş, kızım. Kızım. Kumru. Kumru. Aşkım. Yerim seni. Aşkım. Aşkım. Ay. Kızım tam havuz kızı oldun ya. Ha?
Miami Beach.
Evet. Yazın böyle mi takılacaksın sen? Ay bir elinde meyve suyu mu eksik? <laughs>
Milkshake.
Kumru.
Ee, hangi konuşalım şimdi biz değil.
Tatlım.
Pazar Tamam. Ee, şöyle söyleyeyim, şimdi bu mesela zorlayıcı hissettiği o zaman Nasıl tepkisi değişik. Çıkı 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 çu. Çıkı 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 çu. Hadi bakalım. Hadi.
Kuşum.
Biz spamızdan çıktık. Ben daha hayatımda böyle bir şey görmedim, yaşamadım.
Evet.
Kumru dört aylıkken yaşadı. Ama harika bir şey. Keşke bizim zamanımızda olsa da biz de geleydik. Değil mi kızım?
Evet.
Çok güzeldi değil mi?
<laughs> Evet.
Evet, gene geleceğim mi?
Asansör de hızlı bayağı değil mi? Bak hemen geldik.
Evet, asansör hızlı. Biz üç kat çıkamıyoruz. Burada yirmi üç kat indik. <laughs> Neyse hadi görüşürüz bakalım.
Evet vallahi. Biz Kumru'yu uyuttuk arkadaşlar. Bebek arabasında uyuyor şimdi. Ee, zaten biz A V M'nin üst katında rezidansa gelmiştik spa'ya. Şimdi e, alt kata indik A V M'ye, bir kahvaltı yapalım dedik. E, şimdi kahvaltı mekanına doğru gidiyoruz. Kumru'şum da inşallah uyur böyle üç beş saat de. <laughs> Biz de rahat ederiz bakalım. Yalnız A V M şıkır şıkır. Her taraf yılbaşı şeylerine bürünmüş.
Bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel ışıklandırmalar yapmışlar. Çok güzel olmuş gerçekten. Şimdi asansör arıyoruz yukarıya çıkmak için. Evet, biz geldik arkadaşlar. Kahvaltımızı söyledik. Şimdi kahvaltımızı bekliyoruz. Kumru da aslında uyumuştu ama, e, şu an uyandı. Böyle etrafa bakıyor. Bakalım inşallah ağlamaz, bize sorun çıkarmaz. <laughs> Sağ salim şu kahvaltımızı yapıp evimize geçeriz. Biz kahvaltımızı yaptık, karnımızı doyurduk çok şükür arkadaşlar. Şimdi evimize doğru gidiyoruz. Ee, ben bilgisayarı açıp çalışacağım. Barış da artık evde Kumru uyuyor. Ya Kumru'nun yanında o da uyur. Ee, ya da biraz eksikler var, onlara bakar, bilmiyorum. Ee, şimdilik böyle bu vlogumuzu da burada kapatmak istedim. Ee, kapanışımızı da hazır bir aradayken yapalım dedim. Barış Bey arabayı kullanıyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Şuraya bir video bırakıyorum. Buraya da bir video bırakıyorum. Onları da izleyip beğenirseniz, kanalımıza da abone olursanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.